İbrahim Çınar kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık.
Şimdi gecemize davet ettiğimiz ama işleri dolayısıyla gelemeyen milletvekillerimizden telgraflar var. Sizlere onları okuyorum. 18 Mart Çanakkale Şehitler Günü münasebetiyle düzenlenen programa Ankara'da önceden planlanmış programı nedeniyle katılamıyorum. Vatanımızın ve milletimizin ebedi varlığı ile devletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad eder, gazilerimize şükranlarımı sunar, programa katılan tüm davetlere selam ve saygılar sunarım. Erkan Akçay, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili. 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi anma etkinliğinize, vaki davetinize teşekkür ederim. Çanakkale Savaşları tüm dünyaya Türk milletinin gücünü, birliğini ve vatanın savunmakla gösterdiği yüksek azmi ortaya koyan bir semboldür. Dün nasıl böyleyse hiç kuşku yok ki bugün de aynı kudreti göstermekte zerre şüphe olmayacaktır. Bu vesileyle gelmiş geçmiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize esenlikler ve şükranlarımızı sunmayı bir borç bilirim. Sizleri kutlar ve Ahmetli hemşehrilerime, kardeşlerime şükranlarımı sunarım. Manisa Milletvekili Sümer Oral. Söz konusu eğer Çanakkale ise aziz dostlar, bu sadece bir destanın son mısrağı değil, bizzat Çanakkale'nin ruhunun billurlaştığı, berraklaştığı bir tabloyu anlatır. Hazreti Mevlana, öldükten sonra kabrimizi toprakta aramayın der. Bizim yerimiz aşıkların gönülleridir. Çanakkale'deki şehitlerin yeri Sine-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nasıl olmasın ki Çanakkale'de metrekaresinde 5000 mermi, 5 litre kan, bir kabirde onlarca gencecik can. Yokluğun, tevekkülün, duanın, kahramanlığın meydanı. Kurşunun kurşunu havada yardığı an Çanakkale. Türk'ün, Kürdün, Laz'ın, Çerkez'in, Abaz'ın, Gürcü'nün, Arap'ın hepsinin bir millet olup sarsılmaz bir umudu, bir yudum suyu, bir lokma ekmeği, nihayet bir karış toprağı paylaşarak yazdığı büyük destan Çanakkale.
Bu destanın yazılışından 100 yıl sonra bu birlikteliğimizi bozmak isteyenlere en güzel cevabı Ufuk Şentürk kardeşimiz Leke isimli şiirle veriyor.
Namus lekesi değil alnımda gördüğünüz. Vurulmuşum, vurulmuş, düşmüşüm güpegündüz. Şakağımdaki kansa o benim gülüşümdür. Namert sürünmektense erkekçe ölüşümdür. Şaşırmayın, korkmayın, ürkmeyin ey yiğitler. Bakın, bakın etrafımızı nasıl sarıyor kızıl ipler. Size düşen daha çok vazifeler var, evet. Evet, böyle sürerse bu eşkıya kanunu müebbet felakettir milletimin sonu. Size selam gönderdi 47 ile Kürşat. Sizden haber bekliyor 100 milyon imdat, imdat. Hala, hala tevekkülde mi kararlısın yoksa? Sükût neyi halleder yaran oyuk oyuksa? Tevekkül, tevekkül Allah'adır. Zillete katlanılmaz. Ya hayat ya ölüm. Bunun ötesi olmaz. Namus lekesi değil alnımdaki bu leke. Asırlardır karşıma çıkamazken tek teke. Önümüzde dal kavukluk, meddahlık edenleri şimdi iyi tanı, gör neymiş hünerleri. Mütefekkirler eçel, realistler yalancı. Hayret, hayret dünkü yabancı, bugün bu handa hancı. Dağdan dağa inenler yoluma kül döküyor. Benim ayak izlerim taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım, farkına yeni vardım ben suçluymuşum meğer. Otağımda cellatlar, kaçmak, kaçmak bu neye değer? Ne papyon kravatlı, ne rugan pabuçluyum. Halisane Türk'üm ben, onun için suçluyum. Suçluyum, suçluyum, hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinledim şu toprağın kalbinden. O ses der ki bana, O ses der ki bana ey oğul, ey oğul yazıklar olsun sana. Mezarımı kirleten şu mahluka baksana. Baktın, baktın düşmüş hainler gafillerin peşine. Benim bozkurt yurdumda çakalların işine.
Savaşın en dehşetli anları. Seyit Onbaşı yüklenmiş sırtına mermiyi ilerliyor. Çanakkale tozu dumana bürünmüş. Seyit Onbaşı mermi taşıyor. Peki ya merminin taşıdığı?
Bu mermi kubbe kubbe ezanlar taşıyordu. Sinesi bin bir pare ozanlar taşıyordu. Mahyaların geceyi saran kandillerini, hıçkırıklı annenin dualı ellerini. Refika oyasında nakış nakış çiçekti. Bu mermi ejderhayı bulup öldürecekti. Bir çocuğun babayı arayan bakışları, bir kardeşin hasretle yürüyen yokuşları bu mermiydi. Şanlı bir dergüzardı millete. Selama ram olanlar düşer miydi zillete? Bu mermiyle bir anda nihan kıldı savaşı, deniz canavarını vurdu Seyit Onbaşı.
Gecemizin bu bölümünde ocak gençlerimiz sizlere Silahını Vermeyen Şehit adlı tiyatro gösterisini sunacaklar.
Çanakkale Savaşlarından yıllar sonra askerler anıtlar yapmak üzere çalışmalar yapmaktadır. Şimdiki Kanlı Sırt kitabesinin olduğu yerde kazı yapılırken elinde tüfeğiyle bir şehide rastlandı.
Çok değil. Bundan 50 sene önce buralarda ne fırtınalar kopuyordu. Babalarımız, amcalarımız, dedelerimiz Çanakkale'yi düşmana dar ettiler.
250 bin cana mal oldu bu. Dile kolay. 250 bin genç. Benim amcam da Çanakkale gazisiydi. Neler anlatırdı neler. Uykusuz, yorgun, ölümün nefesini ensesinde hissettiği mücadeleler.
İşte yok, başta yok. Yarı tok, aylarca cenk etmek kolay mı?
Dünyanın en çetin mücadelelerinden biri olmuş. Amcamın yanında siperdeki tüm arkadaşları şehit düşmüş. Oradan da Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Ama hiç şikayet etmedi yıllarca süren zorlu savaşlar. Bugün yine olsa yine giderim. Vatana her şeyim feda olsun derdi hep.
Neredeyse bahar geldi. Şu soğuğa bak hele. İçim üşüdü valla. Yaman oluyor şu Çanakkale'nin ayazı da, rüzgarı da.
Doğru söylüyorsun asker. Çanakkale'nin soğuğu ve meşhurdur. Baharda bile dayanılmaz olur bazen. Ama Çanakkale Savaşları 1915 Mart'tan 1916 Ocak sonlarına kadar sürdü. Kış ayazını yedi Çanakkale'de savaşan kahramanlar. Üzerlerindeki incecik elbiseleriyle hem düşmanla hem soğukla boğuştular. Doğru söylüyorsunuz. Çok çetin savaşlar oldu bizim bulunduğumuz şu yerlerde. Havada birbirini vuran kurşunları görmediniz mi? Nasıl çetin savaşlar olduğunu varın siz düşünün.
Haklısınız komutanım. Biz de gelmiş bahar ayında soğuktan şikayet ediyoruz. Atalarımızın yaptıklarını da askerlik mi yapıyorsunuz?
Öyle demeyin. Kendinize haksızlık edersiniz. Şu anda savaş çıksa canı gönülden katılmayacak mısınız?
Seve seve komutanım.
İşte bakın, siz de o yüce kahramanlar için çalışıyor, onlara layık anılar yapmak için uğraşıyorsunuz. Ama ne yapsak az onlar için. Hele şu metine getirin de şuraya ölçüp işaretleyelim.
Emredersiniz komutanım.
Selamünaleyküm komutan, kolay gele.
Oo, aleykümselam amca, hoş geldin.
Yok komutan, estağfurullah. Ben Çanakkale Gazizade'den İltepe köyündenim. Duydum ki şehitlerimize anıtlar yapılıyormuş. Duydum, hemen geldim. Belki bir yardımım dokunur diye.
Sağ ol emmi, sağ ol. Sen bu vatana yapacağını haklısın zaten. Onu da biz gençler halledelim izninle.
Olur mu komutan? Daha elim kolum tutuyor Allah'a şükür. Her Türk'ün ölene kadar vatanın hizmeti devam eder. Çok arkadaşım, çok komutanım şehit oldu. Aha, aha şöyle komutan, Edincik Ahmet, Yozgat İsmail tam yanımda şehit oldular. Kurşunları sıyırıp geçti. Ne ettik İstepe? Onlar için yapılacak anıtlarda bırak da benim de memur olsun komutan.
Tamam emmi, tamam. Az bir soluklan hele. Otur şu sandalyeyle bakarız birazdan.
Tertip! Küreğim sert bir şeye takıldı, gel bir bak hele.
Taşa kaya takılmıştır tertip, oynak buraya çalışır o.
Olmuyor tertip. Allah Allah! Bir şey var burada. Gel şurayı kazmayla az eşelim.
Aman Allah'ım, doğru söylersin, bir şey var burada. Elimizde eşelerim.
İşte görünüyor. Az kaldı, çıkacak. Aman Allah'ım! Bu bir şehit. Elinde silahı da var. Komutanım, komutanım!
Öyle asker.
Topraktan bir şey çıktı, elinde silahı da var.
Aman Allah'ım. Hiç bozulmamış. Asker yanından CD'yi al gel hemen, çabuk ol.
Emredersiniz komutanım.
Şehidi ne yapacağız komutanım?
Az aşağıdaki şehirde götürüp gömelim asker.
Ah Çanakkale savaşları! Neler gördüm neler! Denizden dev gemileriyle, karadan makineleriyle, gökten teyyareleriyle geldiler. Ölüm kusuyorlardı. Mehmetçiklerimiz işte böyle. Bu vatan uğruna, bu bayrak uğruna.
Asker! Şehidin silahını da tekrar gömelim.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, silahını vermiyor.
Belli ki bu şehit de Allah huzurunda kale başına gitmiştir komutanım. Mehmetçiğe söyle de silahını teslim etsin.
Asker! Ben Üsteğmen İsmail Paşa! Görev bitti, silahı teslim et! Bismillahirrahmanirrahim.
Kartal gibi duruşun şanıma şan katıyor. Dalga dalga vuruşun canıma can katıyor. Ey zaferin örtüsü, seninle güzel bu gökler, şehidimin örtüsü. Seninle coşar bu yürekler. Seni gökte buldukça artar şerefim şanım. Bu diyarlar durdukça yoluna kurban canım. Gülmenin en güzeli sana bakarak gülmek. Ölmenin en güzeli sana sarılıp ölmek.
Şimdi sizlere tiyatroda rol alan arkadaşlarımı takdim ediyorum. Şehit Asker Furkan Şentürk, Erler Berk Sağlam, Yusuf Kurt, Doğan Altıntaş, Komutan İbrahim Çınar, Halil Emmi, Hasan Taşer, Koreografi ve yönetmen Yusuf Fırat. Bu gecede görev alan, bu görünen kardeşlerimizin yanında bir de görünmeyen arkadaşlarımız var. Ses ve Işık Odası'ndaki teknik ekipte Hamdi Mintaş, Muhammed Kamaran, Oğuz Genç. Ayrıca bu program hazırlanırken arkadaşlarına büyük bir özveriyle destek veren, yardımcı olan bütün ocak gençlerimizi hep birlikte alkışlayalım.
Sevgili misafirler, gecemizi emeği geçen herkese teşekkür ettik. Gecemizin sonunda asıl teşekkürü hak edenleri de unutmadık. Bu gençleri yetiştiren, onlara vatan sevgisini, Allah ve peygamber aşkını aşılayan onların ailelerine, yani sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bu gecemizde bizleri yalnız bırakmadığınız için minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bir 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni anma gecesinin son sözü olarak bütün misafirlerimize diyoruz ki, gidin, Türk'ün hürriyet zevkini tattığı diyarlara, Çanakkale'ye gidin, şehitliklerde dolaşın, dudaklarınızı ayak topuklarınıza yapıştırarak alnından öpün bu vatan için can veren şehitleri. Sonra bir mezar taşının önünde durun, okuyun isimleri tek tek. Doğdukları yerlere bir bakın. Kars, Sivas, Edirne, Afyon, Gaziantep, Diyarbakır, Konya, Siirt, Adıyaman, hatta Kerkük, Üsküp, Azerbaycan, Saraybosna, Kosova. Bir mezar taşında isim isim anlatsın size. Kardeşliği, millet olmayı, Türk milletini anlatsın size ve haykırın bir kez daha. Ey şanlı Türk evladı, ruhun şad olsun!
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş askerlerin yiğit evlatları! Allah aşkına, Kur'an aşkına, alemlerin sultanı Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed Mustafa aşkına, İslam aşkına, cihat aşkına, bayrak aşkına, ocak aşkına, tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
Gecemiz burada sona ermiştir. Katılın herkes için herkese çok teşekkürler. Herkese Allah razı olsun.
Allah'a! Allah! Kur'an'a! Kur'an'a! Bayrağa! Bayrağa! Vatana! Vatana! Yemin olsun! Yemin olsun! Şehitlerin! Şehitlerin! Gazilerin! Gazilerin! Emin olsun! Emin olsun! Ülkücü Türk gençliği olarak! Ülkücü Türk gençliği olarak! Kapitalizme! Kapitalizme! Faşizme! Faşizme! Ve her türlü emperyalizme karşı! Ve her Mücadelemiz sürecektir. Mücadelemiz sürecektir. Mücadelemiz. Son nefes. Son nefes. Son damla kana kadardır. Son damla kana kadardır. Ülkücü Türk gençliği olarak. Ülkücü Türk gençliği olarak. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Başaracağız.